Alo kanka, ne haber? Kanka Y K S sonuçları açıklanmış, baktın mı? Ben baktım kanka da ilk sen söyle. Çünkü ilk ben aradım.
Kanka vallahi baktım da e, yüz kırk dokuz buçuk almışım sorma ya. Babam beni sanayiye verecek galiba. Moralim çok bozuk kanka. E kanka sen ne yaptın? Sesin bir iyi geliyor gibi sanki. Hı?
Kanka sorma ya. Ben de moralim bozuk aslında bir yandan da ama gene de iyiyim. üç yüz puanla tıbbı kaçırdım kanka ya. Ya üç yüz puan ya. yüz seksen beş almışım biliyor musun? Bir üç yüz olsa dört yüz seksen beş tıbba giderdim bence.
Hadi canım, üç yüz puanla tıp mı kaçırdın? Allah Allah. Vallahi bir acayipsin sen bak ha. Oğlum ben yüz kırk dokuz buçuk almışım, üzülüyorum. Sen üç yüz puanla tıbbı kaçırdın. Kapat lan telefonu, kapat. Ben sanayiye gidiyorum birazdan. Babam çağırıyor. Hadi bay bay.
Kanka tamam dur dur. Bizim bir Seda vardı ya çalışan. O ne oldu biliyor musun? Aradın mı sen? Sen aramadın. Tamam ben arayayım kanka. Hadi görüşürüz. Sana iyi çalışmalar. Alo Seda, ne yaptın? Baktın mı sen sonuçlarına? Kaç aldın Seda?
Kanka sorma. dört yüz doksan dokuz buçuk almışım. Yarım puanla kaçırdım tam puanı. Bizimkiler beni odaya kapattı, kilitlediler. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? Gururum kırıldı, gururum kırıldı.
Seda şu an saçmalıyorsun. dört yüz doksan dokuz buçuk nedir? Kızım ben üç yüz puanla tıbbı kaçırdım. Sen tıbbı kazanmışsın bak. Ben yüz seksen beş aldım. Biz şu an kutlama yapıyoruz evde. Bütün aile kutlama yapıyor ha. Herkes geldi. Ne la öyle? Sıkma canını ya. Amma şeysin ha sen. Kendine iyi bak, görüşürüz ya.
Tamam kanka, oldu, ne yapayım ya. Kendine iyi bak, hoşça kal.